Mahallenin kadınları hep birlikte toplanıp o sesin nereden geldiğini öğrenmeye çalıştı.
Sadece geceleri duyuluyor, işitenleri ürkütüyor, uyuyanları uyandırıyor. Evlerinin bile sallandığını öne süren köylüler 24 saat nöbete başladı.
72 yaşındayım. Böyle bir ses, korkunç bir ses görmemişim.
Saat 2 civarındaydı. Baktım böyle bir mayın sesi geldi. Evler titredi. Bütün korkuda herkes kalktı.
Benim ismim Şerif. Ailem dedi ki oğlum millet senden rahatsız oluyor. Sen dedenin köyüne git ki orada yaşa. Ben de neyse çıktım oradan saat 2-3 gibi köye vardım. Köyde yatıyordum. Çünkü çok güzel, hiç kimseye bir zararım falan dokunmuyor.
Bütün köy halkı endişelidir.
Millet korkuda uyuyamıyor geceleyin.
Sabah bir baktım ki polis, jandarma, AFAD, herkes evimin etrafını sarmış sanki
Şimdiye kadar böyle bir ses görmemişim.
canlı bomba var, sanki terörist var anasını satayım. Yaptım tek bir şey uyumak. Benim hiçbir suçum günahım yok. Çok tedirginim. Yani kendi canımdan korkuyorum. Bu millete ne zararım dokunuyor acaba? Uzaya çıkıyorum. Uzaya çıksam uzaya geliyorsunuz. Yerin dibine girsem yerin dibine geliyorsunuz. Ben ne yapmışım?